Ali benim dostum, kardeşim. Onu bir kere kaybettim. Tekrar kaybedemem. Hayatım pahasına da olsa onu koruyacağım.
Bu yaptığın aptallıktan sonra artık senin de hayatın tehlikede. Mantıklı davran biraz.
Ben doğrusunu yaptım.
Hayır. Şartlar neyi gerektiriyorsa onu yapacaksın. Asisin. Verilen görevlere itaat etmiyorsun. Ve bu üsttekilerin hiç hoşuna gitmiyor.
Yani? Yani beni gözden mi çıkaracaksınız?
Saçmalamayı kes artık. Kes, kes, kes! Birliğe yakın olman ve onlara karşı çıkmaman gerekiyor. Anladın mı bunu? Eğer Ali'yi sen öldürmezsen birlik zaten öldürecek. Ve birliğin güvenini kaybedersen her şey tehlikeye girecek.
Başka bir çaresi olmalı. Bir çözüm olmalı. Nasıl bu kadar acımasız olabildi?
Bu büyük bir görev. Amaçlar uğruna bir değil bin Ali feda edilir. Ve bunun pazarlığı bile yapılmaz. Bunu aklından çıkarma.
Allah kahretsin!
Abi! Abi! Al bu senin.
Ya...
Abla! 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 Al bu senin.
Ez.